Bahçeköy'den herkese günaydın. Sevgili arkadaşlar, Lotus Trekking grubunun etkinliğindeyiz. Lotus Trekking grubu bugün Bahçeköy, Belgrad Ormanı, Bentler çevresinde ring etkinliği tertipledi. Grupla beraber bizler bugün Bahçeköy'de Belgrad Ormanları'nda yürüyüşümüzü yapacağız. Her hafta olduğu gibi çekmiş olduğumuz görüntüleri, yapmış olduğumuz söyleşileri sizlerle paylaşacağız. Yürüyüş sezonu açıldı. Öncelikle kısa bir bilgilendirme yapalım. Tozluk, yağmurluk ve pançoyu eksik etmeden doğa yürüyüşlerine katılın. Sevgili arkadaşlar, hafta sonu Lotus Trekking grubu Çatalca'ya keyifli bir rotada yürüyüş etkinliği düzenledi. Grubun hesaplarından takip edin. Ben gidiyorum ya siz diyorum. Çatalca'da görüşmek üzere. Bahçeköy'den herkese mutlu bir gün diliyorum.